Açın, şöyle bir yer açın.
Biraz ayıralım, şu yolu bir ayarlayalım. Başkanım biraz yolu ayarlayalım ama böyle yolu...
Tamam. Tamam, biz size göre solunuza doğru. Böyle bu tarafa doğru yanaşalım.
Sağa doğru, biraz daha sağa doğru.
Uygun mu böyle? Uygun mu? Evet. Biraz çekin o zaman şöyle. Çök, çöker misiniz? Çökün. Yazımız çıkmıyor. Mümkün değil zaten. Bizim hem burada olup hem pankart çıkmasın.
Pankart çekin. Oraya doğru çekin.
Savunma! Susmadı! Susmayacak! Savunma! Susmadı! Susmayacak! Değerli basın mensupları, değerli değerli meslektaşlarım, bugün Türkiye'nin dört bir yanından buraya hakkı, adaleti, hukuk devletini ve anayasayı savunmak üzere gelen meslektaşlarımıza selam olsun öncelikle. İki gündür yaşadığımız krizle ilgili olarak bu krizin basit bir yargı krizi olarak nitelendirilemeyeceğini, bu krizin çok büyük bir devlet krizi olduğunu ve anayasanın maalesef ki yargı eliyle açık şekilde ihlal edildiğini tüm kamuoyuyla paylaştık. Sadece paylaşmakla kalmadık, bir hukuk kurumu olarak kurumlar arasındaki uyuşmazlığın yarattığı ağır sonuçların giderilmesinin anayasada ve mevzuatımızdaki yöntemler çerçevesinde nasıl oluşturulabileceğine ilişkin önerilerimizi ilgili kurumlara yaptık. Şu anda Yargıtay'ın önündeyiz. Yargıtay'ın ilgili ceza dairesinin açıkça anayasayı ihlal etmesi ve anayasal düzene açıkça baş kaldırmasına rağmen hala burada bir ceza mahkemesine anayasanın ilgili hükmünü yüz elli üçüncü maddeyi hatırlatmak zorunda kaldığımızdan dolayı çok büyük bir üzüntü duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ancak her şeye rağmen kurumların yıpratılmaması, kurumların itibarının sarsılmaması için Bir ceza dairesinin yaptığı yanlışın tüm bir kuruma da yansıtılmaması gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Bu sebeple burada tekrar Türkiye'nin dört bir yanından gelen ve yıllardır hukukun üstünlüğünü savunarak yurttaşların hak ve özgürlüklerini teminat altına almaya çalışan avukatların örgütleri barolar ve Barolar Birliği olarak hatırlatıyoruz. Anayasaya aykırı işlem yapmaktan hemen vazgeçin. Anayasa yüz elli üçüncü maddesi Anayasa Mahkemesi kararlarının bütün yargı organlarını bağlayacağını açık şekilde düzenlemiştir. Hemen bugün Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi gereğince Anayasa Mahkemesi kararını uygulayın. Bütün meslektaşlarıma bu ülkede hukuku, anayasayı ve en temelde yurttaşlarımızın adalete erişimi için savunmayı temsil ettikleri için tekrar sizlerin huzurunda teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyor. Türkiye Barolar Birliği Başkanı olduğum için onur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun efendim. Bir mikrofon verdiler. Çekimden dolayı telsiz mikrofonun çekim yapmadığı ifade edildi. Ancak e, bir kablolu mikrofon verildi. Fakat yayın yapılmasına dönük bir engel varsa açıkça bir basın özgürlüğü ihlalidir. Halkın haber alma özgürlüğünün ihlalidir. Muhakkak ki gerekli başvurular da Türkiye Barolar Birliği tarafından yapılacaktır. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Evet. Evet. Dönebiliriz arkadaşlar. Şöyle dönebiliriz, dönebiliriz.
Ne var elimizde? Tutmaya gerek yok.
Sayın Başkan.
Şöyle yapın o zaman. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye başkanım. Bu tarafa da bakar mısın? Bir saniye başkanım. Ben anladım. Şöyle yapın.
Öbür tarafa
Öbür tarafı da böyle yaparsanız.
Sayın Başkan. Başkanım, anayasaları nereye koyacağız?
Buraya bırakacağız. Buraya. Anayasaları göstermemiz bile yeterli bence.
Bir tane bırakalım. Anayasa şu demirin üstüne bırakabilir. Evet, oralara koyun. Bir dakika. Bir dakika.
Anayasaları üste koyun. Var mı anayasa? Verin anayasaları.
Her üyeye bir anayasa. Anayasaları uzatın.
Anayasaları uzatın arkadaşlar.
Tamam başkan.
Al sana bir anayasa vereyim. Anayasa ne oldu bak?
Bir şey yarasa abi.
Bu alanı buradaki etkinliğimizi sona gönderdim.
Ben anayasamızı gönderebilenlerle
Beş üyesi var zaten. Üye sayısı.
Hocam pardon, telefon.
Nereye gidecek dedi?
Geçebilecek gibi bir durum yok.
Araçlar nerede? Şimdi nasıl gidiyor? Anlaşılmadı.
Tamam, bitti gençler. Arkadaşlar, arkadaşlar buradan Anıtkabir'e gidiyoruz, bilginiz olsun. Anıtkabir'e gidiyoruz.
Araçlarla, araçlarla.
Ben yürüdüm abi. Vallahi yürüdüm. Abi sen, sen yürüdün abi.
Pardon. Arkadaşlar biz bir boşaltalım, öyle çekin.
Arkadaşlar bir kamera indirsene.
Şey, Emre. Serdar abi. Biz daha bırakacağız. Serdar abi. Bir saniye.
Arkadaş.
Abi buraya, buraya da. Buraya da.
Buraya da.
Evet, evet.
Buraya da. Bu tarafa doğru efendim, bu tarafa doğru. Arkadaş sen yazıyı kapatıyorsun arkadan ya.
Bekleyin, bekleyin, bir şey olmaz.
Tekrar doğru daha iyi. Tamam abi.
Yargıtay yazısıyla çekelim.
Şurayı bıraksanız
Evet, orayı boşaltın arkadaş, Yargıtay yazısı gözüksün.
Hocam şöyle biraz açabilirsek orayı Yargıtay yazısını alalım sırayla.
Lan kim çantamdan çekiyor?
Efe geri çıkabilir misin?
Serdar abi hadi.
Serdar ne yapıyorsun? Şunu oraya koyalım.
Ne yapıyorsun Serdar abi? Arkada, arkada.
Netleyemedim ben.
Ha iyiydi ama ha.
İyi baktınız bak, gördün mü?
İyiydi ama ha.
Tamam ben çıkayım artık, siz çekin istediğinizi.
Tamam. Tamam mı?
Çıktım abi. Yatay koymuş. İndir.
Ama başka bir şey yapıyoruz. Bitti mi abi? Tamam mı? Sonlandırıyoruz.
Bunu ben de sen yıllar önce, yıllar önce bak, bu dil yalan.
Yukarıdan mı?
Dinleyin.
Arkadaşlar geri çalışalım.